Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir tane daha bölgeler savaşı yapacağız ve haritamız böyle. Bu arada yukarıda Anadolu Sigorta yazdığına bakmayın, sponsor değil. Uygulamanın kendisi de reklam niyetine öyle var. Yani kesinlikle sponsor değildir. Haberiniz olsun. Yani yukarıda çıkan hiçbir reklam benim sponsorum değildir. Bilginize. Yani, şöyle. Bu sistemi uygulamada yapacağımız için yanda binden fazla bin, yani mecazi anlamda binden fazla şey var. İşlem tarzı var. Aşağıda da baş, on bin tane de onun başka bir işlem tarzı var. Şimdi konsept şöyle. Öbür bölgeler savaşını izlemeyenler varsa şöyle anlatayım. Çark çevireceğiz. Çarkta çıkan ülke bir tane toprak, bir belli bir bölgeye saldıracak. Ve, ve o bölgeyi fethedecek tamamen. Olay bu kadar. O zaman şöyle başlatıyorum. Şimdi ben şuradan çark kuruyorum hemen. Hadi bakalım. Evet. Allah, niye açılmıyor? Ha. Arkadaşlar başka bir cihazdan açıyorum bu arada. Çark haberiniz olsun. Yani öbür bölümde izlemeyenler bilmiyordur diye. Ama üç, bu üçüncü bölümü de izleyecek olanlara teşekkür ediyorum. Ee, önceki iki bölümü izleyenlere tek teşekkür etmek istiyorum başka da. Allah Allah, bu niye açılmıyor ya? Arkadaşlar ben bir açıp geleyim o zaman ya. Çok sıkıcı oldu bu. Evet arkadaşlar, ben çark hazırladım. Bir sürü ülke ekledim. Ha bu arada Tayvan ve Japonya'nın oradaki ülke Polonya değil, ee, Endonezya, haberiniz olsun. Böyle bir harita. Bu arada Avustralya'nın o Rusya ile Çin arasında ne iş olduğu söyleyeyim. Normalde Türkiye eklemeyi planlıyordum. Ben Rusya'nın altına Çin'in yerine. Çin'i de Türkiye'nin üstüne koymayı plan. Çin'i de Türkiye'nin altına koymayı planlıyordum ama uygulamada Türkiye haritası olmadığı, Türkiye bayrağı olmadığı için ben de böyle yapmak zorunda kaldım. Yani bir sürü ülkemiz var. Ben rastgele bir şey de çeviriyorum çarkı öbür cihazdan. Ben arkadaşlar hastaya kusura bakmayın. Sesim biraz boğuk çıkabilir. Hindistan çıktı mesela. Şimdi Hindistan için çark çeviriyorum tekrar.
Ne geldi? Mesela Rusya geldi ama Rusya saldıramaz. Biz de onun için tekrar çeviriyoruz. Bütün ülkelere üç hak veriyoruz. İtalya. Hayır olmaz. Bakalım. Son hakkı. Almanya çıktı, olmaz. Tekrar çeviriyoruz. Başka bir ülke için. Birleşik Krallık geldi. Şimdi bakalım. Çevirdim. Yine Birleşik Krallık çıktı, olmaz. Tekrar çeviriyorum. Avustralya geldi, o da olmaz. Kanada çıktı, o da olmaz. Aa dur, tamam doldu. Şimdi başka bir ülke için çevirdim. Fransa. Fransa için tekrar çeviriyorum. Çevirdim. Hollanda çıktı. Olmaz. Allah Allah, hiç de doğru düzgün ülke çıkmıyor ya. İtalya çıktı. Şimdi şöyle yapıyoruz. Buradaki sınır var ya. Silgi diyorum. Şu sınırı sen niye silmiyor? Allah Allah, silmiyor. Evet, uzaktan zaten orada sınır olduğu hiç belli olmuyor ki aslında. Evet, o zaman şimdi şöyle yapıyoruz. Geliyoruz, tarihçiye tıklayacağım. Buradan Fransa alıyoruz. Bölge formu. Evet, şimdi Fransa'yı buraya böyle odaklayacağız. Bu bölge Fransa'nın, onu belli etmeye çalışıyoruz. Aslında. Evet. Bu bölge artık Fransa'nın oldu. Tekrar çeviriyoruz çarkı. Hemen şöyle çevirelim. Haydi bakalım ne çıkıyor. Yine Fransa çıktı. Fransa için çeviriyorum. Bakalım hangi ülke çıkacak. Bakalım ve Tayvan çıktı da Tayvan çok aşağıda. Bakın şurada. Bu yüzden olmaz. Tekrar çeviriyorum.
Almanya çıktı. Ve Almanya'yı da Fransızlara veriyoruz. Vay be. Bu ne alaka? Allah, Fransızlar seri başladı. Bir tane doğru buraya basmıyorduk. Alıyoruz bunu. Örgü formu. Fransa'ya bayrağını buraya getiriyoruz. Ve buraya koyuyoruz yavaş yavaş. Almanya, Almanya buradan yavaş yavaş siliniyor. Bu arada hangi ülkeyi tuttuğunuzu yorumlara yazabilirsiniz. Türk, biz Türk olduğumuz için direkt Türkiye yazacaklar olurdu da Türkiye yok haritada, o sıkıntı. Neden olmadığı tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Şey, sistemde Türkiye'yi eklememişler. Ben de o yüzden yani bayraklar kısmında Türkiye gözükmediği için ben de Türkiye eklemedim. İsterseniz size göstereyim. Bakın hepsi diyorum. Yani flag yazınca bayraklar çıkıyor. Bakın abi hiç hiç Türkiye ile alakalı bir bayrak yok. Abi hem de Çin'e iki tane bayrak yapmışlar. Bir tanesi şu Chinese flag sıfır bir, öbürü de Flag China. Öyle bir olay var. Bu yüzden eklemedim. Lütfen bana kızmayın sonra abi niye Türkiye eklemedin diye. Ya daha doğrusu Türkiye niye eklemedin diye kızmayın. Şimdi ben tekrar çark çeviriyorum. Evet, çeviriyorum arkadaşlar. Çevirdim. Bakalım ne çıkıyor. Birleşik Krallık. Zaten iki seçenekleri var. Fransa ya da Hollanda. Ve Brezilya ama olmaz. Brezilya olmaz. Arkadaşlar normalde bu Amerika'nın altına Meksika koyacaktım da Meksika'da yoktu derken ooo sıkıntı. Bayağı sıkıntı. Hem şarj bitiyor. Ne yapıyoruz lan? Yani klasik. Aa, aşağı arka arkaya geliyor. Ezan dokunuyor şimdi. Neyse ben biraz da şarj taktım. İşte kim gelmişti? Hollanda gelmişti arkadaşlar. Hemen şöyle Hollanda'ya yapalım. Şimdi şuradan Birleşik Krallığın bayrağını alıyoruz. Nerede Birleşik Krallık? Örgü formu. Arkadaşlar bilerek örgü formunda yapıyorum ki bayrakların şeklini değiştirebileyim. Burada bayağı küçültmemiz lazım ki Hollanda'yı kaplayabilelim. Birleşik Krallık bayrağını. Yoksa kaplanmıyor arkadaşlar.
Hoppa, kapladık. Evet. Şu anda bayağı ülkesinde... Aa dur, ben İtalya, Almanya ve şey çarktan çıkarmayı unuttum, e, Hollanda'yı. Şimdi kim vardı? İtalya vardı. İtalya nerede bakalım? İtalya çıktı. Almanya da çıktı. Ve Hollanda. Hollanda'ya çıkar. Evet. Çoğu ülkeyi sildik. Hadi bakalım. Çark çeviriyoruz. Kim? Çin. İlk defa Asya'da savaş olacak. Hadi bakalım. Çin Kanada'ya saldırmak istiyor. Ya öyle bir olay olabilir ama onun için ilk önce Avustralya ya da Hindistan düşecek. Brezilya. O Hindistan'ı düşürmeden direkt zaten oraya gidemez Çin. Son kez çeviriyorum Çin için. Rusya. Oo, Rusya düştü. Abi sıkıntı var. Mevzu var. Artık vodkayı Çinler içecek herhalde. Öyle gözüküyor vallahi. Sıkıntı var. Hoppa, şöyle kapladık Rusya'nın bu kısmını. Ben Rusya'yı tutuyordum normalde ama Rusya düşüyor. Hadi bakalım. Bu ne abi? Bu nasıl bir görüntü ya? Çin'in bayrağı da çok küçülttüğümüzde çok iğrenç gözüküyor. Çin olduğu hiç anlaşılmıyor ki. Hadi bakalım. Kaplıyorum ve kapladım. Evet. Böyle gözüküyor vallahi. İdare edeceğiz. Dur şu has. Tamam oldu. Evet, yeni harita şu anda şu anlık böyle. Çeviriyorum çarkı. Hadi bakalım kim çıkıyor? Tayvan. Tayvan. Tayvan iki bölgesi var bu arada, haberiniz olsun. Tayvan zaten üç şansı var. Japonya, Endonezya ya da Brezilya. Oo, ama işte Tayvan'ı bütün Brezilya'ya vermeyeceğim. Çünkü ada ada var burada. Adayı vereceğim. İkinci bir saldırıda da bütün veremem. Çünkü şurada iki parça var. Bakın dikkat ederseniz. Bakın. bir ve iki.
Bilerek iki bayrak koydum bu arada. Çünkü, çünkü sınır pek yok orada. E şu an Tayvan bayrağını alacağız. Bulabilirsek. Ha bak arkadaşlar. Harita şu. Şu haritadan yaptım. Aşağıda map with continents yazıyor. Onu silersen bir anda bütün harita yok oluyor. Güzel sonra dokunmamalıyım. Tayvan'ı alıyorum. Şöyle şuraya yerleştiriyorum. Haritayı da böyle büyüteyim. Pardon, küçülteyim yani. Büyüteyim derken. Bu bayağı iyi ya. Bayağı iyi ilerliyoruz. Hemen. Hop hop hop. Tamamdır. Brezilya'nın bir kısmını verdik. Şimdi çeviriyoruz çarkı. Ezan durdu galiba. Arkadaşlar. Bu ne? Ha, Q B D de yaptım yanlışlıkla. A B D. Yani Amerika Birleşik Devletleri kime saldırıyor? Fransa. Oo, şimdi Fransa'nın bir bölgesini Amerikalılara vereceğiz. O zaman dur şu şunları bölgeleri ben bir not alayım. Böyleydi. Evet. O zaman şu bir parçayı veriyoruz Amerikalılara. Örgü. Baya kötü oldu. Aa, haritayı ya Allah aşkına şu bayrağı anlayabilen var mı ya? Aramızda. Anlayabilenlere helal olsun ya. Bu ne abi? Tek büyütünce az çok anlaşılıyor. Öbür hiç anlayamıyorum ben. Nedense bayrağı. Ama Amerika bayrağı olduğunu biliyorum bu bayrağın. Evet hemen şu fırçaya da alanları çizelim geri. Evet, Fransa bir toprağını kaybetti. Çeviriyorum. İkinci yerde Kanada. Kanada hiç saldırı yapmamıştı. Kanada Amerika'ya saldırırsa Amerika'nın bir kısmı düşer. Fransa diyor da olmaz. Ha doğru, zamanları Fransa Kanada'ya saldırmaya çalışmıştı. Düşmanlık ilişkileri. Kanada Kanada'ya da saldıramaz. Son bir hak. Japonya dedi ama o da olmaz. Japonya'ya bir saldırmak için kim saldırıyor? Tayvan ya da Endonezya. A B D. Yine A B D saldırıyor. A B D yine Fransa saldırırsa bu sefer Fransa tek toprak kalacak.
Tayvan, A B D Tayvan'a saldırıyor. Onun için a haritaya çizik attım yanlışlıkla. Ee, onun için ilk önce Brezilya'ya saldırmaları lazım. Bu yüzden tekrar çeviriyorum. Kanada. <laughs> Kanada düştü. Koskocaman Kanada. Şu anda A B D'nin olacak birazdan. Örgü. Fark ettiğim bir şey varsa şu ana kadar en çok toprağı A B D ele geçirdi. Sizin fark ettiğiniz başka bir durumlar var mı? Mesela yani bana yorumlara yazabilirsiniz fark ettiğiniz başka bir olay varsa. Oo, baya kötü oldu bayrak. Bu. Neyse idare edeceğiz artık. Evet. Yani idare edelim. Şimdi çeviriyorum çarkı yine. A B D bayağı büyüdü. Fransa. Bakalım en son A B D'lerden toprak kaybetmişti. Bakalım. A B D. Fransa eski toprakları geri istiyorlar. Fransa'nın haklı isyanı. Fransızlar bence haklı. Evet, A B D'yi buradan atıyoruz. A B D yine Avrupa'dan atıldı. A B D'ye bakalım. Geri Avrupa'ya girebilecek mi A B D? Bu sefer de A B D saldırıyor. Şaka gibi. Ama yine de olacak. Ay. Ah, Fransa diyor. Bu sonsuza kadar böyle mi sürecek ya? Fransa A B D, Fransa A B D diye. Mesela şu haritayı büyüt, küçülteyim bir. Bakın. Amerika bayrağı artık anlaşılmıyor burada. Hadi bakalım koyuyorum. Evet. Evet, bu da oldu. Hadi bakalım. A B D geri Avrupa'ya girdi. Bak yine Fransa çıkartıp bu sefer saymayacağım ha. Aa, Rus. Aa, ben Rusya'ya tahtadan mı çıkartmışım? Rusya hala tahtada.
Rus elendi arkadaşlar. Bakın şurada. Şu Çin'in fethettiği bölgelerdeniydi. Ama artık yok. Hadi bakalım, çevirdim. Yine A B D. A B D kime saldıracaksın daha ya? Yeter, bütün, bütün dünya Hmm, Tayvan dedi de. Bir an Çin geldi sandım. Japonya. Oh, hayır olmaz. İkinci Dünya Savaşı olayı oldu bu. Kanada. Aa, ben Kanada'yı da çıkarmamışım ki. Arkadaş unutuyorum, kusura bakmayın. Kanada'yı çıkarayım. Kanada nerede? Onda burada. Ya bur burada yağ diye kaydedilmiş bir şey var ama ne bilmiyorum. Şimdi Kanada çıktığı için tekrar çeviriyorum çarkı. Japonya çıktı, olmaz. Çeviriyorum çarkımıza. Bakalım kim çıkıyor. Yine A B D. <laughs> Ya. Of hadi. Doğru düzgün bir ülke saldırın o zaman artık. Bak yine Tayvan diyor. Ya abi bak, saldırabileceğim devletler bakıyorum. Brezilya, Hindistan, Avustralya, Fransa ve Birleşik Krallık. Aa, Brezilya'ya saldırıyorlar. Allah'a şükür. Şu parçayı vereceğim. Örgü yap bunu. Şunu tut. Evet, A B D bayrağı burada hiç anlaşılmayacak. Arkadaşlar haberiniz var mı bilmiyorum ama Brawl Stars'ta hani Random B C B S diye bir şey var ya, onda on kişiye yüz tane efsanevi drop veriyorlar. Katılmak için e, bir tane savaş videonuzu sosyal medyaya atıyorsunuz. Ya sosyal medya değil işte, bu sosyal medya direkt. Ya da maçta güzel bir anınızı paylaşıyorsunuz sosyal medyada. Yani ben katıldım. Haberiniz olsun yani. Katılmak isteyenler katılabilir. Şanslı deneyin. Çin çıktı. Çin abi. Of ya. A B D çıktı, bir an Çin çıkacak sanmıştım. Bak A B D çık Çin çıktı az önce, A B D saldırıyor. Hayır olmaz, yapamazsın. Hindistan aha. Aha, A B D şimdi saldıracaklar işte. Şimdi A B D Çin savaşı patlar verir. Patlak verir ha. Nerede Çin? Aha da burada. Tu.
Hadi bakalım. Şunları şöyle yaparsak. Hop hop hop. Arkadaşlar uygulama uygulamanın adı bu arada Ibis Paint X. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Ben böyle bir harita yaptım. Bayağı güzel oldu bence harita. Tekrar çeviriyorum ve bu son çevirişimiz. E, ya oyun en bakın e, çarktan Endonezya çıktı ama ne olursa Endonezya çıktığında ona çark ona Norveç dedi. Yine Endonezya olmaz. İki hak daha var. B K yani Birleşik Krallık, hayır o da olmaz. Ay bak kendi çizik attım haritaya. Kim çıkıyor? Son olarak yine Birleşik Krallık olmaz. Hadi son bir saldırı daha yapsın. Videoyu bir, video, videoyu bitireceğim hadi. Avustralya saldırıyor kime? Hani iki şansı var. İkisi de bayağı büyük güç. Tayvan. Ya. Çin. Çin'in Çin'in e, şey toprağını vereceğim bilerek. Yukarıdaki Rus toprağını. Ama şöyle bir şey olacak. Artık Çin'le şu Rusya yukarıdaki ada toprağıyla bir bağlantısı olmadığı için oraya tekrar başka bir Rusya kuracağım. Öyle bir mantık var. Çünkü bir toprakla bağlanıyorsa orada isyan çıkacak artık. Avustralya'yı alıyoruz. Şöyle örgü. Ha bu arada bunlar savaşı şeylerle kazandı. Avustralyalar savaşı şeyle kazanmış arkadaşlar. Bu Çin savaşı şeyle kazandı. Örümcekle. Zehirli örümcekler yaptılar. Yemek yemeklik örüm, zehirli örümcekler yaptılar. Onlar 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 kazandı savaşı yani. Kesinlikle öyle oldu savaş. Evet şimdi Rusya bayrağını alalım. Çark'a da Rusya'ya ekleyeceğiz bir de. Örgü formu. Yaşasın Rusya geri kuruldu. Benim mutluluk seviyesi bin. Neden bin? Çünkü ben arkadaşlar Rusya'yı tutuyorum haritada. Hoppa, Rusya geri geldi. Let's go. Evet. Haritanın son en güncel görüntüsü böyle oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Aşağıda like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani zil tuşunu açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.